Hey siz ikiniz çabuk paraları bırakın ve teslim olun. Minecraft Akademisi Bankası'ndan para çalmak neymiş göstereceğim size pislikler.
Aman komiserim yapmayın. Burada hepimize yetecek kadar para var. Gelin bölüşelim paraları. Siz de bu sayede zengin olursunuz işte.
Bir de bana rüşvet mi teklif ediyorsun ha? Ben Minecraft Akademisi'nin onurlu polis memuru Kerem Komiserim. Ben bu pis çalıntı parayı aileme götüremem. Çabuk kaldırın ellerinizi ve valizleri bırakın.
Tamam komiserim, sakin olun, bırakıyoruz hepsini, sakin olun. Madem parayı bölüşmek istemiyorsunuz biz de bırakalım parayı da ömrünüzün sonuna kadar fakir olarak yaşayın.
Uzatmayın da kaldırın ellerinizi çabuk. Bir daha söylemeyeceğim. Bırakın ellerinizdekileri ve diz çökün. Ellerinizi kaldırın hemen.
Al bakalım sana Kerem Komiser.
Aa kafam!
Niye yanına para bıraktık patron? Ne planlıyorsunuz?
Güvenlik kamera kasetlerini de aldım. Bu sayede Kerem Komiser hırsızlık yaparken burada uyuyakalmış gibi gözükecek. Bu sayede kimse ona inanmayacak ve suçlu bulacaklar. <laughs>
Vallahi süper oldu patron. Bu sayede kimse bizim peşimize düşemeyecek. Ve ömrümüzün sonuna kadar zengin olacağız, yaşasın.
Tamam tamam, hadi hemen kaçalım buradan. Birazdan sabah olur ve buraya doluşurlar. Bizi görmesinler.
Salih, bankamız soyulmuş. Ben içeri giriyorum. Sen de beni takip et. Suçlular hala içeride olabilir.
Tamam komiserim, hadi gidelim hemen.
İçeridekiler, etrafınız sarıldı. Kaçamazsınız buradan. Çabuk teslim olun.
Hı? Neler oluyor? Siz, siz ne yapıyorsunuz burada?
Kerem, sen, senin ne işin var bankada? Bu paralarla ne yapıyorsun burada? Yoksa, yoksa sen...
Kerem komiserim, sizden böyle bir şey hiç beklemezdim ha.
Saçmalamayın arkadaşlar. Siz neden bahsediyorsunuz? Neler olup bittiğini bilmiyorum bile. Buraya nasıl geldiğimi de bilmiyorum.
Bırak palavrayı Kerem. Elinde paralar ve bankadasın. Ne yaptığın gayet ortada. Sakın yalan söylemeye kalkma.
Aslı aşkım sen neler söylüyorsun? Beni neyle suçluyorsun sen? Benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl söylersin?
Her şey ortada işte. O zaman bana cevap ver. Neden buradasın ha? Bu paralar neden senin elinde? Söyle bana çabuk söyle.
Eee şey aşkım bu paralar ben ben hatırlamıyorum hiçbir şey aşkım ya. Ne olur inan bana, ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Senden böyle bir şey hiç beklemezdim Kerem komiser. Paraları bırak ve bu şehri terk et çabuk.
Aslı aşkım. Arkadaşlar siz bir şey söylesenize. Benim yapmadığımı söyleyin onlara. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben suçsuzum. Ben hırsızlık yapmadım. Hırsızlık yapmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum ben. Ama hatırlamıyorum. Siz Aslı polise yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Abone olup videoyu da beğenin ki herkes görsün hemen. Ben bir şey yapmadım.
Kerem, bırak daha fazla konuşmayı. Yoksa seni içeri atarım. Derhal burayı terk et. Bir ay boyunca bu şehirden uzak durma cezası veriyorum sana. Ve bu işler çözülene kadar gözüme görünme.
Ben neden bankadaydım? Neler oldu hiç aklım almıyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıl olur da hiçbir şey hatırlamıyorum ben ya? O paralar neden benim yanımdaydı? Yoksa, yoksa ben gerçekten hırsızlık mı yapıyordum? Hatırlamıyorum hiçbir şey ya, hatırlamıyorum. Ben bu utançla daha fazla yaşayamam. Elveda Minecraft Akademisi.
Hatırladım. Hepsini hatırlıyorum. O gün banka soyuluyordu. Ben de hırsızları engellemeye çalışırken arkadan birisi bana vurdu ve bayıldım. Sonra beni orada bıraktılar ve tüm suç bana kaldı. Bunu ispatlamalıyım. Ama nasıl? Nasıl ispatlarım bunu? Kamera kayıtlarını da çaldılar. Buldum. Arkadaşlar siz yorum yazdınız mı? Yazmadıysanız da tüm olup biteni siz görmüşsünüzdür. Bana şahitlik yaparsanız benim suçsuz olduğuma inanırlar. Hemen yorum yazın. Ben de gidip Aslı'ya sizin yorumlarınızı göstereyim. Beğenin videoyu ve abone olun. Hadi çabuk. Hemen gidelim ve neler olup bittiğini Aslı'ya anlatalım. Hadi arkadaşlar hadi. Aslı, Aslı aşkım bak sana her şeyi anlatacağım. Hatırladım her şeyi hatırladım.
Kerem, ben sana ne dedim? Buraya bir ay boyunca gelme dedim değil mi? Sana cezalı olduğunu söylemiştim. Niye geldin sen buraya ha? Niye? Çabuk terk et bu şehri, çabuk.
Anneciğim lütfen babamı kovma şehirden lütfen. Babam çok iyi birisi. O hiçbir zaman böyle kötü bir şey yapmaz biliyorsun.
Babam hırsızlık yapmaz. Bunu sen de biliyorsun. Ona kötü davranma anneciğim. Onu kovma şehrimizden. Ben babam olmadan uyuyamam ki.
Aslı aşkım dur biraz dinle beni. Bak çocuklar da ne kadar üzülüyor. Beni dinlemen gerekiyor.
İyi bakalım Kerem, seni dinliyorum. Hemen anlat bakalım ne anlatacaksın. Kamera kayıtları yok. Senden başkası da ortada yok. Anlat bakalım nasıl ikna edeceksin beni?
Aslı aşkım her şeyi hatırlıyorum. O gece şehirde devriye atıyordum. Sonra bankanın kapısının açık olduğunu gördüm ve şüphelendim. Hemen koştum ve kapıdan içeri baktım. İçeride iki kişi ellerinde para çantalarıyla beraber kapıya doğru geliyorlardı. Hemen silahımı çektim ve onları durdurmaya çalıştım. Hırsızlarla konuşurken birden arkamdan birisi bana saldırdı ve kafama bir cisimle vurdu. Ben de o sıra bayıldım. Sonra tam hatırlamıyorum ama beni içeri sürüklediler ve yanıma para bıraktılar. Hatta hatırladığım kadarıyla suçu benim üstüme bırakmak için konuşma yaptılar. Ama onu hatırlamıyorum.
Güzel senaryo Kerem. Bu senaryoyu kim yazdıysa senaristini tebrik ediyorum. Peki Kerem, bunların gerçek olduğunu nasıl ispatlayacaksın bakalım? Diyelim ki tüm bu dediklerin doğru. Peki bunlara şahitlik edecek birileri var mı ha?
Tabii ki aşkım. Videoyu izleyen arkadaşlar yorumlara yazdılar. Onlar her şeyi gördüler. Bana onlar şahitlik edecek. İnanmazsan telefonunu çıkar ve telefonuna bak. Yorumlarda göreceksin her şeyi.
Hmm. Peki o halde bakalım neler yazmışlar. Hmm, bak bu da yazmış.
Ha, peki bak bu arkadaşımız da yazmış. Ha, bak sen. Kerem, aşkım çok özür dilerim ya. Yine sana haksızlık yaptım. Seni üzdüm. Ne olur beni affet aşkım ya. Seni o şekilde görünce ve sen hiçbir şey hatırlamayınca seni suçlu sandım.
Yok aşkım yok. Ben bile kendimden şüphelendim. Çünkü o an olup biteni ben bile hatırlamamıştım. Sonra suya atladım ve su bana ilham oldu. Her şeyi hatırladım. Sonra da koşarak geldim işte.
Boşuna dememişler işte. Su sağlıktır diye. Bak bak su sayesinde aklın başına gelmiş.
Evet çocuklar, su sağlıktır. Her gün yeteri kadar su içtiğinize emin olun ve her zaman sağlıklı kalın.
Durun durun. Videodan çıkmadan videoyu da beğenin, abone olun. Yardım ettiğiniz için de size çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Su içmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Canım arkadaşlarım, bir önceki videomuza yorum yazan arkadaşlarımın isimlerini okuyorum. Cihan, Bilal, Seyfi, Ferdi, Sevgi, Ayfer, Adem, Ayşenur, Hüseyin, Avşın, Serpil, Almira, Hanife, Ece Su, Niyaz, Nadir Yıldırım, Elif Yalçın Kaya, Gülsüm, Kerem Talha, Lara, Berkay, Mutlu, Eda Nur, Elif, Asya, Azra, Ece. Canım arkadaşlarım, sizin de isminizi okumam için hemen videomuzu beğenip isminizi yorumlara yazın. Hadi hadi bekliyorum.